You want me, bleeding on the floor for you. But I felt free the second that you left the room. I'm taking back my life. All you did was use it. You break it, you lose it. Sorry, your time is up. Now I'm coming back to life. I'm taking back my life. Sorry, your time is up. Now I'm coming back to life.
Arkadaşlar nasıl ama videonun ilk başta girişi efsane değil mi? Tam şarkının girdiği yerde Atatürk çıkıyor. Türk bayrağı çıkıyor falan. Efsane oldu. Yaparken bile tüylerim diken diken olmuştu.
Natindeli oza moto na Turquie te, saki 120 tele saki.
Şimdi videoyu yarıdan başlatacağım.
Soki ozwa saki moko batie bar 100 tele, soki ozwa mibale ya oui série ozwa ngo na 100 tele, soki ozwa moko batie bar 110 tele.
Çünkü SSD, hani hafıza kart yoktu. Hafıza kart aldım ayrıca. Yarıdan başlatıyorum. Özet geçeceğim. Şişhane'ye gittim.
Beta machine 220 tele, tuna moto na Turquie ozwela combien?
Şişhane'den bir tane koltuk aldım. Mecidiyeköy'e geldim. Mecidiyeköy'den de bir koltuk aldım. Tekrardan şeye gidecek. Şişhane'ye gidecek. Aslında Şişhane'deki koltuğu Mecidiyeköy'e bırakacaktım. Fakat bırakamadım çünkü girmedi. Koltuk girmedi. Bu arkadaşlar da taşımayı çok bilmiyorlar. Bunlar hamalliye ama sonuçta mobilya taşıyıcısı değiller yani, bilmiyorlar. Ben az çok biliyordum ama imkanı yok. O dolap oraya girmedi. Şimdi tekrardan oradaki dolabı şeyi de aldık. Koltuğu da aldık. Şişhane'deki koltuğu da oraya bıraktık. Şimdi buradan Şişhane'ye gidip iki koltuğu da bırakıp oradan da işimizi sonlandıracağız. Arkadaşlar Afrikalı değil mi? Afrika. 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 Afrikalılar kanki olduk. Kanka olduk. İyiler, bir sıkıntı yok. Sadece taşımayı bilmiyorlar.
Saki na sandale kaka nde eza boye yango na 25 $. Soki otie na trousse na yo na ceinture eza na 30 $. Saki na sandale kaka nde batie bongo eza na 25 $. Soki moto aza na Turquie, otuni ye 120, 230 Eza na combien? Oyebisa 230 $. So eza na combien? Oyebi soki eza combien de dollars. Sikoyo so otie barre wana, otie yango, epesi na trousse na ceinture nde 130 nini, 30 $.
Acayip sıcak, acayip terledik, öyle böyle değil. Zaten hava kaç derece şu anda?
Mais so olongoli trousse na yango ya mituka na ceinture na yango, bilamba ya pamba na sac, opesa wana 25 $.
28 derece, 28 derece, binanın içerisi sıcak. Çok kötüydü. Normalde yardım etmeyecektim ama yardım istediler. Abi hani biz taşıyamıyoruz dediler. Gel gel tut yapıyor böyle. <laughs> Ben de gittim yardım edeyim dedim ama perişan oldum. Normalde buna ben ücret kesmem lazım ama midelerini, müşterilerimin midelerini bulandırmamak için, yani abi bunu yaptım 50 lira daha ver, abi şunu yaptım 50 lira daha ver yapmak istemiyorum. O yüzden bu terlediğimizi alnımızın terimize helal olarak sayarak devam ediyorum. Sıkıntı yok. Oradaki koltuğu çıkarttık, yukarıya sokamadık, girmedi. İndirdik. Şimdi tekrardan Şişhane'ye gidip tekrardan bırakıyorum ve bitiriyorum. Siyahi arkadaşlar varken size onların muhabbetini yapmak istedim.
Discuter.
Arkadaşlar, siyahi arkadaşlar hamaliye, hamal diye geçiyor değil mi? Hamal. Hamal diye geçiyor. Hamallık da şudur. Bunların toplanma bir alanı var. Herkes oraya toplanıyor arkadaşlarıyla beraber. Bir tane de Türk var. Bir Türk vatandaşı var orada. Türk vatandaşı diyor ki, kardeşim ben sana hamalliye veririm. Ücret karşılığında sen ücretini veriyorsun. İki tane adam tutuyorsun. Onları çalıştırıyorsun. Daha sonrasında ücretini verip adamları bırakıp işin bitmiş oluyor. Yani hamaliye. Bizim yaptığımız iş nakliyecilik. Onlarınkisi hamaliyecilik. Bunun ikisinin arasında dünya fark var. Biz arabamızda taşıyoruz, onlar sırtında taşıyor. İkisi de meslek. Hiçbir yanı yok. Hiçbir ezilme veya şey yapma yanı yok. İkisi de aynı. Yani iyiler, hoşlar ama ben bunların var ya ta nasıl yani ha. Bunlar var ya beş para etmez insanlar falan diyormuş şimdi. Hiçbir şey anlamıyorlar tabii. Anlıyorsunuz mu kanka? Anlamıyorsunuz değil mi? <laughs> Ya ne problem?
Problem.
Ben geçiriyorum sana. Sen haberin yok. <laughs> Devam edelim yolumuza.
'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling. 'Cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high.
Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor.
Arkadaşlar bunları getirdik. Şişhanedeyiz. Burası Şişhane. Taksim'in bir altı, Galata Kulesi'nin bir altı oluyor. Öyle geçiyor. <clears throat> Elektrikçiler var. Ampulcüler var. Ampulcüler var. Bunlar da bizim siyahi dostlar. Amu!
Amu. Problem.
Ne oldu?
Yok problem.
Problem. Problem. He?
Yok problem.
Yok mu problem?
Yok yok.
<laughs>
Benim güzel.
Bu güzel değil mi? Dümdüz ayak götürüp bırakıyorsun. O neydi ya? 3 katlı çıkartana kadar canımız çıktı. Ayrıca bir de şey yaptık. Girmedi. Bir daha geri indir falan filan. Bayağı bir sıkıntılıydı yani. Daha benden yardım istemezsiniz inşallah. Daha ne yapayım size? Haydi. Bir yandan da YouTube içeriği üretiyorum abi. <laughs> Maske var suratında. <laughs>
Falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top.
Adamları bıraktım. Bir kilometre ileriye, bir kilometre bile değil, 200 metre ileriye dedim ki ya hemşerim burada inin. Buradan yürüyün. Gideceksiniz zaten, varacaksınız. Adamlar cık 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 cık. Ulan ben önceki gelen amaliyelere metrobüse bırakıyordum. Metrobüsle gidiyorlardı. Bunlar da cık cık yapıyor. Bunlara acımayacaksın abi, tamam mı? Şimdi bak burada bana ırkçılık yapıyorsunuz diyeceksiniz ama bunlara acımayacaksın ya. Bunlara vereceksin sopayı, vereceksin sopayı dayı. Allah Allah. Şimdi o ne ya? Şimdi dostlar geldik. İşi bıraktım, her şeyi hallettim. Şimdi Zeki evde bırakmıştım. 2 tane adam alacağım diye yanıma. Şimdi Zeki alacağım, bakalım özlemiş mi bizi. Ondan sonra Zeki dışarıya çıkartacağım. Daha sonrasında da Bir koşturayım onu. Ondan sonra da bitiyor günüm. Eve gidip yatacağım, uyuyacağım aga. Uyuyacağım, uyumam lazım.
Ay dur bir dakika ya.
Ne oldu? Ne var? Ver. Bir ufaklık da burada.
Ay dur. Hı.